A101 marketlerde haftanın yıldızları indirimleri başladı. Hadi gelin bakalım hangi ürünler ne kadara indi. Doğuş markasının 1 kilogramlık Karadeniz siyah çayları 233 liradan 199 liraya indi. Balküpü markasının 3 kilogramlık toz şekerleri 149 lira 50 kuruştan 139 lira 50 kuruşa indi. Ovadan markasının 2,5 kilogramlık Osmancık pirinçleri 142 liradan 132 lira 50 kuruşa indi. Asperox Sparks 30'lu bulaşık makinesi kapsülleri 215 liradan 139 liraya indi. Bilşah markasının 3 kilogramlık yoğurtları 137 liradan 115 liraya indi. Aynı markanın 900 gramlık süzme yoğurtları ise 99 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa indi. Peynes markasının 500 gramlık lor peynirleri 47 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa indi. Kaanlar markasının 1 kilogramlık az yağlı beyaz peynirleri 179 liradan 149 liraya indi. Namet markasının 350 gramlık dana mangal sucukları ise 225 liradan 189 liraya indi. Bu indirimler 17 Ekim akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.